Merhabalar dostlar. 24 Eylül 2024 tarihinde 14.59'da Kamu Aydınlatma Platformu'na pay alım satım bildirimi geldi. Hemen habere bakalım nedir ne değildir diye arkadaşlar. Sürekli bilgi ilişkin özel durum açıklaması Uşak Seramik AŞ. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir tane demeyelim. Tanışlar Yapı Malzemeleri İnşaat Petrol Maden Ürünleri Sanayi ve Ticaret AŞ Harun Tanış Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlar. Baktığımız zaman bu 3. veya 4. alış. Yani adam artık alıştı. 24 Eylül 2024 tarihinde Uşak Seramik AŞ Sanayi AŞ payla ilgili olarak 12 lira 19 kuruş ve 12 lira 29 kuruş TL fiyat aralığından 1 milyon adet toplam nominal tutar alış işlemi gerçekleştirmiştir diyor arkadaşlar. Bakın hisse arkadaşlar bugün 12 lira 25 kuruştan kapattı. Gün içerisinde 12 lira 12 kuruşu görmüştü ve en yüksekte 12,42'yi görmüştü. 12,25'te kapattı gözüküyor arkadaşlar. 1 milyon adet toplam nominal tutar alış yapmışlar yani adet olarak. Bu işlemle birlikte arkadaşlar 24 Eylül 2024 tarihi itibariyle %19.85 sınırına ulaşmış diyor. Tabii ki Tanışlar Yapı Malzemeleri olarak. Baktığımız zaman da arkadaşlar şu anda 48 milyon 634 bin 989 adet hissesi oluşmuş gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.